Sosyal Dershanem kanalından herkese merhaba gençler. Evet, sizlerle derslerimize devam ediyoruz. Mustafa Kemal'in hayatı konusunu işlemeye başlayacağız. Evet, Mustafa Kemal Osmanlı'nın çok zor bir döneminde dünyaya gelmiş, en bunalımlı döneminde dünyaya gelmiş bir şahsiyet. Mustafa Kemal 1881'de Osmanlı'nın bir sancağı olan Selanik'te dünyaya geliyor. Selanik'in Koca Kasım Mahallesi'nde Islahhane Caddesi'nde 3 katlı bir evde dünyaya geliyor. Orta gelirli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor ve Mustafa Kemal'in dünyaya geldiği zaman gerçekten de Osmanlı'nın çok bunalımlı bir dönemi. Babası gümrük memurluğu yapıyor. Mustafa Kemal'in babası Ali Rıza Efendi, Kırmızı Hafız lakabıyla tanınan Ahmet Efendi'nin oğlu. Tabii Mustafa Kemal'in babası Anadolu'dan Rumeli'ye göçmüş bir ailenin çocuğu. Yani aslında iskan edilmiş. Yani Osmanlı'nın iskan politikası ile birlikte Balkanların Türkleştirilmesinde oraya yerleştirilen Türklerdendir Mustafa Kemal'in babası. Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım ise yine Anadolu'dan Rumeli'ye iskan edilen Konyar yörüklerinden, kendisi Sufuzade Feyzullah Efendi'nin kızı Zübeyde Hanım. Yani Mustafa Kemal'in ailesi aslında Anadolu'dan Rumeli'ye göçmüş bir ailenin çocukları ve Osmanlı döneminde fethedilen yerlerin Türkleşmesini sağlayabilmek için uygulanan yerleşme politikasına iskan politikası denilir diyerek eski bilgilerimizi de bir güncellemiş, pekiştirmiş olalım. Evet, Mustafa Kemal'in kendisinden önce dünyaya gelen 3 kardeşi küçük yaşlarda hayatını kaybediyor ve Mustafa Kemal'le kız kardeşi Makbule hayatta kalıyor. Mustafa Kemal'in hayatta kalan bir kız kardeşi var. Mustafa Kemal 7 yaşındayken babasını kaybediyor ve yetim kalıyor. Zübeyde Hanım eşinin vefatı üzerine 3 çocuğuyla birlikte kardeşinin çalıştığı bir çiftlik var. Oraya taşınıyorlar ve bu durum Mustafa Kemal'in eğitim hayatının bir süre aksamasına neden oluyor. Mustafa Kemal eğitim hayatına bir süre ara veriyor. Eğitimine önem veren ve kültürlü bir insan olan Zübeyde Hanım oğlunun okuldan uzak kalmasını istemiyor. Bir süre sonra Selanik'teki halasının yanına göndererek Mustafa'nın eğitiminin orada devam etmesini sağlıyor. Evet, Mustafa sevgi, saygı ve dayanışma duygularının yoğun olduğu bir aile ortamında yetişiyor. Aile hayatına büyük önem veren ve ilk ilhamını annesinden alıyor biliyorsunuz. Ve ailesinden aldığı bu ilhamla birlikte Kendisi zaten aile hayatının aynı zamanda Türk milletinin temel yapısı olan ailenin kıymetini çok iyi bilen bir kişilik. Şimdi Selanik şehrinin avantajlarını konuşmalıyız. Çünkü Mustafa Kemal'in dünyaya geldiği Selanik şehri birçok milletten insanların bir arada yaşadığı kozmopolit bir şehir ve Selanik şehri bir liman kenti. Liman kenti olmasının ne gibi avantajları var? Bunları konuşacağız. Balkanların konumunun Osmanlı Devleti'nin siyasal ve kültürel hayatına etkisi nelerdir? Bunları konuşacağız. Evet, Selanik önemli bir liman şehri. Çünkü Selanik aslında Balkanların Avrupa ile bağlantısını sağlayan, ticarette Avrupa ile Balkanlar arasında bir köprü vazifesi gören bir şehir. Aynı zamanda demiryolu ile Belgrad, Manastır ve İstanbul gibi önemli şehirleri birbirine bağlayan bir köprü konumunda. Yani bu durum Selanik şehrinin hem Batı ile etkileşimini kolaylaştırıyor, aynı zamanda Selanik şehrinin sosyal ve kültürel yönden gelişmesine zemin hazırlıyor. Selanik şehri şu görselde de görüyorsunuz, hem kültürel yönden hem de ticaret yönünden aynı zamanda demiryolu bağlantısıyla aslında Balkanlarda önemli bir merkezi şehir. Bu görseli sevgili gençler birçok test kitabında soruların öncülü olarak görürsünüz. Birçok test kitabında bu görsel ile ilgili, bu veya benzeri görsellerle ilgili sorular karşınıza çıkacaktır. Selanik az önce söyledik çok milletli bir yapıya sahip, yani çok uluslu bir yapıya sahip, kozmopolit bir şehir. Avrupa'da çıkarılan gazete, dergi ve kitaplardaki fikirler çok uluslu bir yapıya sahip olan Selanik üzerinden Osmanlı ülkesine yayılıyor. Bu da orada bu gazetelerin, dergilerin, kitapların takip edilmesine ve bu fikirlerin orada rağbet görmesine, orada da yayılmasına sebep oluyor. Yani Selanik Osmanlı Devleti'nin batıya açılan bir penceresi konumundadır diyebiliriz. Evet, bir örnek sorumuz var. Bu örnek sorumuzu çözelim. Yukarıda az önceki görseli vermiş. Bu haritaya göre Selanik ile ilgili bir ticaretin en yoğun yaşandığı şehirdir. 2. Kültürel gelişmeler yayılma imkanı bulmuştur. 3. Farklı dinlere mensup insanların kaynaştığı bir şehirdir. Çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir diye bir sorumuz var. Evet, ticaretin en yoğun yaşandığı şehir olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü Osmanlı'nın diğer şehirlerinin ticaretiyle ilgili bir durum bu görselde gösterilmiyor. Kültürel gelişmelerin yayılma imkanı bulduğu ile ilgili şıkkımızı ya da öncülümüzü söyleyebilir miyiz? Bakıyoruz, evet, kültürel olarak Paris'ten, Belgrad'dan ve İstanbul'dan çıkarılmış olan dergilerin, gazetelerin o bölgeye yani Selanik'e gittiğini veya Paris'ten, Belgrad'dan gelen gazetelerin, dergilerin Selanik kanalıyla İstanbul'a geçtiğini görüyoruz. Bu ulaşılabilir bir öncül. Üçüncü öncülümüzde farklı dinlere mensup insanların kaynaştığı bir şehirdir deniliyor. Burada dinlerle ilgili ya da farklı dinlerden insanların yaşadığıyla ilgili bir görsel veya bir bilgi yok. Bu nedenle cevabımız A, yani yalnız 2. Evet, devam edelim. Bir örnek sorumuz daha var. Bu bilgilere göre Selanik ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz? Bir öncülümüz var, bunu okuyalım. Mustafa'nın doğduğu ve 1896 yılına kadar kaldığı Selanik, Osmanlı Devleti'nin değişik ırka ve dine mensup Osmanlı halklarının yaşadığı bir şehirdi. Bir liman şehri olan Selanik, Avrupa ve İstanbul'u birbirine bağlayan demiryollarına sahipti. Şehrin bu özelliği Avrupa'da meydana gelen yeniliklerin ve olayların takip edilmesini kolaylaştırıyor fakat siyasi olarak bölgeyi zor durumda bırakıyordu. Evet, zor durumda bırakmasının sebebini bunu hemen hatırlayalım. Geçmiş yıllardaki bilgilerimizden 1789 yılında Fransa'da yaşanan ihtilal nedeniyle Osmanlı ülkesi çok aşırı bir şekilde olumsuz yönde etkilenmişti. Çünkü milliyetçilik ayaklanmaları, ulusçuluk ayaklanmaları ortaya çıkmıştı. Yargılardan hangisi çıkarılamaz demişti. Hemen şıklarımıza bakalım. Çok uluslu bir yapıya sahiptir diyor. Zaten görüyorsunuz değişik ırka ve dine mensup Osmanlı halklarının yaşadığı bir şehirdir deniliyor. Evet, buna ulaşılabiliyor. Osmanlı Devleti'nin en gelişmiş şehridir diyor. Bununla ilgili bir bilgi yok ama biz yine de diğer şıklarımıza göz atalım. Farklı kültürler bir arada yaşamıştır. Evet, yine aynı cümleye neredeyse gidiyoruz. Değişik ırka ve dine mensup insanların bir arada yaşaması, farklı kültürlerin bir arada yaşaması anlamına geliyor. Denize kıyısı bulunur diyor. Hemen bakıyoruz. Denize kıyısıyla bulunduğuyla ilgili bir liman şehri olduğu belirtilmiş zaten. Demek ki sorumuzun doğru cevabı B şıkkı, Osmanlı Devleti'nin en gelişmiş şehridir ifadesi doğru bir ifade değil. Yani bu şık çıkarılamaz. Doğru cevabımız B şıkkı.
Evet, Genç Mustafa'nın fikirlerinin oluşumunda içinde doğup büyüdüğü çevre kadar aldığı eğitiminde büyük bir etkisi var. Mustafa birbirinden birçok yönüyle farklı şehirlerde eğitim alıyor ve bu eğitim aslında onun hem bilgi birikimine hem de kültürüne yansıyor. Yani eğitimi kendisine çok iyi bir şekilde dil yeteneği kazandırıyor. Aynı zamanda olaylar karşısında hızlı bir şekilde düşünüp karar alabilme yeteneği kazandırıyor ve zorluklar karşısında yılmama, zorluklar karşısında daha becerikli olma, daha hızlı karar verebilme, mücadeleci olma azmini kazandırıyor. Mustafa Kemal'in okulları ile ilgili, öğrenim gördüğü okullarla ilgili bilgileri bir sonraki dersimizde sizlerle paylaşacağız. Şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.